Bölme on beş ile birlikteyiz arkadaşlar. Hemen sorumuzu güzel güzel çözelim. dört yüz seksen yedi sayısının beş ile bölümünden kalan ile buldum. üç yüz kırk bir sayısının dört ile bölümünden kalanın farkı kaçtır? İşte budur arkadaşlar diyorum da demeyeyim, hadi bir uzun uzun çözelim. Arkadaşlar pratik işlemleri, o pratik işlemleri izleyeceksiniz. İzlemeden buraya gelmeyeceksiniz. Geldiyseniz şu anda tavana bakıyorsun ya da şunu yapıyorsun. dört yüz seksen yedi bölü beş. En azından bunu yapma. Bir sayının beş ile bölümünden kalan sadece birler basamağıyla alakalıdır. Yani sen yediyi en azından beşe böl. Benim için bu da olur. ikidir arkadaşlar. Birler basamağından beş çıkar. Kalan odur. beşten küçükse kendisidir. Yani olayı söyledim zaten. Şimdi arkadaşlar bir sayının hani toparlayalım. beş ile bölümünden kalan sadece birler basamağıyla alakalı. Yani bu dört yüz seksen yedi olmuş, bin dört yüz seksen yedi olmuş. Benim için hiçbir önemi yok. Ben yediyi beşe böleceğim. Aslında yediden beşi çıkarıyorsun arkadaşlar. Bölüm birdir, kalan ikidir. Peki ben burada ne diyorum? Kalan ile, yani iki ile. Şimdi gelelim. üç yüz kırk bir sayısının dört ile bölümünden kalan. dört ile bölünebilme neydi arkadaşlar? Sadece bak şuraya yazıyorum. Sadece onlar ve birler basamağıyla alakalıdır. üç yüz kırk bir değil de iki bin üç yüz kırk bir olsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. kırk biri dörde böldüğünde bir kalanını verir. Çünkü kırk bire yakın kırk var. Doğru mu? Bak burada seksen beşe yakın, pardon seksen yediye yakın seksen beş var. iki kalanını verir. Boş ver sekseni, yediye yakın beş var. Dolayısıyla bu ikisinin farkını sormuş arkadaşım. Tabii ki bir olan buradaki Bursa şıkkı. Umarım senin sorun da daha zordur. Bu kolaydı çünkü. Bak arkadaşım sen de sorunu çöz. Yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki soruda ne yapacağımızı biliyorsun. Bay bay.